Olmuyor bunlar ya.
Bunlar ne Adem Bey? Merhaba arkadaşlar.
Bunlar yeni torunlarımız.
Merhaba.
Yeni torunlarımız.
Nereden geldiler?
İsim vermekte zorlanıyorum.
Aynen.
Vallahi anneleri terk etmiş.
Zehra verdi, hiç zorlanmadı. <laughs>
Anneleri terk etmiş. Yazık acıkmışlar.
Bunlar da dördü ortada kalmış.
Gel buraya, nereye gidiyorsun? Gel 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 gel. Ama çok tatlılar ya. Şu çirkin.
Anneleri bir haftadır terk etmiş, komşudaymışlar.
Bunun adı çirkin.
Çirkin değil, peynir onun baba.
Biz Tekin'i gördük.
Hı hı.
O hepsini birden verdi bize.
İlk bunu bulmuştuk biz.
Baba bunun adı çirkin değil.
Bir haftadır onlar bakıyormuş.
Bunun adı peynir.
Habire bana masraf çıkarın. Habire bakalım. Yalnız söyleyeyim baştan, ben hiç bakmam. Siz bakarsınız.
Biz bakıyoruz
Ben
Zaten biz bakıyoruz.
zaten.
ancak severim böyle.
Benim odada duruyor.
Biz gece doyurduk karnını, sabaha kadar uyudular Adem Bey.
Şu benim. Şu benim, şu, tamam mı?
Bu abimin.
Sabah saat 6'sında da birisi miyavlıyordu.
Bu çok tatlı.
Bu benim. <laughs> Peynir bunun adı.
Şunun çıkışına bak.
Adem Bey, ben hiç beklemiyordum ama sabaha kadar uyudular.
Evet, ben uyandırdım.
6'da uyanmışlardı ama anne.
Ben
Biri
Sen
uyandırdım.
miyavlıyordu.
Bak, bu da beni uyandırdı.
bravo. <laughs>
Gel gel gel.
Koridora gitmiş Zehra'nın yanına.
Bunun gözü yükseklerde, bu zengin olacak.
Burada alçaklarda sürekli aşağı iniyor. Üstüme çıktı aşağı indi.
Bu karnını doyururken de çok hırslı.
Nazlı.
Bütün şeyi, biberonunu deliyor.
Ama gözlere bakar mısın?
Biberon da eldiveni parmağını kestik onunla.
Çok tatlı ya.
<laughs> Çünkü şu an geç saatte hiç şu an
Nasıl
Ne
diyorum.
doyurdun sen bunları?
yapıyor?
Akşam geç saatte hiçbir şey bulamazdık.
Nasıl doyurdun bunları?
Sütle.
Eldivenin parmaklarını süt doldurdum.
He. Deldin ucunu.
Tek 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 kesip ama.
Ben gidiyorum.
Ucunu da deldim birkaç tane uçtan
Hop,
Oy oy, in aşağı
iğneyle.
alta girme, alta girme.
ya. Yüksek
<laughs>
Ama çok güzel emiyorlar Adem Bey.
arkadaş, şuna bak ya. Şuna bak ya.
<laughs>
Alacağı var sanki bende ha.
Çok güzel emdiler.
Şu çok acıkmış gene bak, şu yalı yerlerim.
Emiyor. Gelip gidip emiyorlar elde. Kaçıyorlar ya.
Bu şov yapıyor ya, şov yapıyor. Gel buraya.
Gitti.
En vefalılar bu yanımdan ayrılmıyor.
Çişlerini yaptırdım.
<laughs> Yürüyemiyor ya.
Ya ciddi mi diyorsun?
Küçük bebek gibi.
Nasıl yaptırdın?
Vallahi. <laughs> Peçeteyi böyle top yapıyorsun. Poposuna okşar gibi yapıyorsun şöyle şöyle dairesel.
Ha bak ne güzel yaptı bu.
O zaman yapıyorlar.
Hemen yapıyor ona.
Oynayacak.
Nigar Hanım, böyle kedilerle falan oynamak güzel de.
Bak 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 bak.
E,
Evin etrafında böyle bana bir sürü bir aylık iş var.
değil mi?
Ustalar gitti.
Ama sen duramamışsın. Birazını toplamışsın.
Sabahtan çok pis duruyordu, biraz da süpürdüm de. Oraya görüyorsun el arabasını oraya yığılı çöp.
Bak bak bu da oyuncu olacak bak.
Evet.
Bu taşlar buradan kalkacak.
Değil mi? Oynamayı çok seviyor annen.
Ha yap sırtüstü.
Sabah yanıma getirdi Zehra. Parmaklarımla oynuyor. Ama en iştahlısı da Yusuf.
<laughs> Oturacak. Duracak.
Çok güzel emiyor.
Biri ta nereye gitmiş betonda arkanda da.
Bunlar oynamayı bilmiyor.
Ama o şu biliyor bak.
Bu çok güzel oynuyor.
Şu tam oyuncağı.
Evet.
Leopar o, leopar. Bunun adını leopar koyalım.
Aha. Bak burada bak arkadaş kardeş.
O Zehra'nın. Zehra sahiplendi.
Diğeri nerede?
Bak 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 bak.
Anam anam, şunların oynayışına bak. <laughs> Ya ufacık şeyler bunlar bile boğuşmayı biliyor ha.
<laughs>
Bunlar ailemizin yeni üyeleri mi şimdi Nigar Hanım?
Gel buraya gel, niye kaçıyor?
Evet.
Benim torunlarım yani.
Bizim Agami daha dün sadece birisini gördü.
Bak otlarla oynuyor, otlarla oynuyor.
Birinden kaçtı, acaba dördünde ne tepki verecek?
Size bir şey değil mi? Ağam gelmiyor bunlar var olalı.
Değil mi? Otlarla oynuyor Yusuf.
Sen niye kaçıyorsun? Bak kardeşinle oyna birlikte ya. Bak sarıldı.
<laughs> Bir haftadır zayıf mı kalmışlar?
Bizim yavrularda da böyleydi. <laughs>
Komşu çay tabağında diye içirdim.
En zayıfı şu.
Evet, en zayıfı.
O çelimsiz yürüyor biraz daha.
Ama en şeyleri o. Hareketlileri.
Dün bizi görünce işte komşunun bahçede yarım metrelik tele tırmandı.
Hı.
Ters açacak gelecek oradan. <laughs> Evet, aynen.
Kurtulmak için hayata tutundu yani. Sırılsıklam.
Zaten o gösterdi kendini.
Kalkmadı ya geri.
Gel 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 kuzum benim, gel gel gel.
Tipe bak ya.
Oy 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 oy.
<laughs> Tam oyuncu. Şu aralarında en hızlısı. Koştum mu 2 saniyede.
Belki annelerin sesine gelir diye biz dışarıda tutuyoruz bakalım.
Aynen.
Güneşli de hava.
Bu da aralarında en hızlısı.
Gece sıcacık
Koştum mu?
Oyun istiyor.
yattılar. <laughs>
Oyun istiyor abi, oyun istiyor.
Zehra da arkada ne yapıyor ya?
Yusuf'un odasında, kutuda,
Bak bak bak.
Evet.
Bak bak bak.
battaniyeyle. <laughs>
Bu bir bakıyorsun ki yanımızda bitmiş. Bir bakıyorsun koşarak kaçmış.
Evet.
Bu aralarında biraz daha güçlüsü, çok çabuk tırmanıyor bir yerlere.
4 tane.
Hı.
Ve anne kedi gibi yattı.
Bence bırakalım böyle şöyle çimin tadını çıkarsınlar.
<laughs> Evet, gezebilirler güneş.
Bak bak bak, masaj yapıyor bak kardeşim.
Oynasınlar.
<laughs> Oynayışa bak ya. Oynayışa bak ya.
Nigar Hanım. Nigar Hanım. Bir kedi daha gördüm.
Heh. Ama gözleri de boncuk gibi bunu.
Hı.
Sadece bunun mu öyle?
Yok. Yatarsa bunu da göstereceğim.
Renginden dolayı mı öyle gösteriyor? Ama siyah kafalının hayır öyle değil.
Yavruyken mavi oluyor herhalde. Ha, siyah kafalınki siyah biraz da. Aha.
Nigar Hanım, ben bir kedi daha gördüm.
Evet hadi.
Bak suyla oynuyor. Arkadaşlar suyu tutmaya başladık.
Evet.
E ben
Dolmasına da az
Dün
de oturayım bari.
kaldı.
işleri biter bitmez doldurmaya da başladılar.
Güzel mi Zehra su?
Yusuf'la Zehra sabırsızlanıyor.
Biraz soğuk.
Tahminlerinden çabuk doldu.
Oo, aa biraz değilmiş, bayağı soğukmuş.
Yusuf 15-20 gün diyordu.
<laughs>
Merdivenin sonuncu
2 günde doldu.
Evet.
basamağındayım.
Oo, bayağı soğuk.
Ama ayak ucumda. Nasıl böyle ıslanır?
Soğuktur tabii.
<laughs>
Oo.
Ben alıştım ya. O yüzden bana şey gelmiyor.
Akşama dolu.
Evet.
Buz gibiymiş.
Yani 2-3
<laughs>
E tabii ki sürekli akıyor şu an.
saate yüzmelik
Daha güneş de
Zehra ne yapıyor?
olur.
bugün ilk defa. Ha?
2-3 saate yüzmelik olur.
Değil mi?
Hı hı.
Isınması.
Isınmaz değil, dolmaz.
Eyvah.
Bak bunlar da havuz
Ben
Artık
meraklısı baba.
ısınması diyorum.
kendine güvenen atlar.
Dikkat et baba.
Geldiniz mi buraya?
Onlar da havuz merak ediyor.
Şunlara bak etme ya.
Şunu açayım mı Zehra sana?
<laughs>
<laughs>
Çıkamadı. Kaldı orada.
Şöyle merdivenden göstereyim mi? He?
Ne?
Göster.
Merdivenden göstereyim değil mi?
Tamam tamam.
Geri geri yürümesi de ne zormuş.
Havuzumuz.
<laughs>
<laughs>
Şöyle sıraya geçelim üçümüz uzun uzun şuraya doğru.
Allah düşüyorum.
Bunu aç at, ayağımıza basacak.
Değil mi?
Bir basamak daha çıkayım.
Şu fırçayı da al.
Şey de var mı orada?
Evet. Her taraf dağınık.
Evet.
Hı.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Poz veriyor.
Titanic önüne oturdular. <laughs>
Kanatlandık.
<laughs> Kime indirdin? Ha, kime? Ha, yakaladım.
Suyla maviliği daha belirgin oldu.
Zaten gökyüzü
Daha motor çalışıyor, daha da belli olacak.
Evet, gökyüzünün ışığını alıyor.
Zehra Zehra çöl.
yaran burada çok süper oldu. Daha düzeltilecek.
Evet. Burası bitti. Bu şekilde oldu.
Artık sabah kahvaltıları burayı istiyorum.
İnşallah.
Tamam mı? Aslında şuraya küçük bir tezgah kursa mıydık?
Evet. Orada olmaz da bence şurası.
Ya.
Üzerine sundurma da yaparsınız.
Ya hazır sundurma var burada.
Orasını sediri falan duvara yaslarsan daha iyi olur.
Hazır sundurma var. Bana bir sürü iş çıkarma ya.
<laughs> E sen bilirsin tabii.
Neyse bakalım. Karar veririz. Bu tarafı berbat.
Evet, orayı göstereceğim şimdi. Bu da böyle kenarlarını kapattılar.
Şu güzel olmuş değil mi Nigar Hanım? Bak.
Evet, çok güzel olmuş. Öndeki siyah.
Köşeler güzel oldu.
Bir de böyle alayım resmini.
Al bakalım.
Güneşe çık. <laughs>
Zehra havuza girmeye hazırlandı.
Evet, şimdi dağınıklıklarına gelebiliriz.
Evet. Atayım mı Zehra'yı?
Burayı yaktılar, verniklediler.
Ondan sonra evet vernikledik.
Hatta biraz daha Adem Bey yaptı.
Ha, daha iki tane. Bak burada.
Gösteriyor bir de.
Atlayayım mı?
Şu ikisi.
Hadi.
Gösteriyordum ya atlamadan önce havuza. Atlayayım mı?
Hadi.
Kim batar?
Sanırım.
Soğuk suda.
<laughs> Onu
<laughs>
<laughs> Böyle desin.
düşünüyorum ben de.
Evet, inandı Zehra.
<laughs>
Zehra duramamıştır ki.
Zehra bacaklarını bırak.
Şu an havada güneşli ya, tam havuza girmelik gibi görünüyordur eminim ekranda.
Sanırım 4 gibi şeyler iyi olur. Biraz daha su ısınır.
Evet.
4'e kadar biz şişmeleri hazırlayalım Zehra.
Geliyorum dağınıklığına Adem Bey.
Efendim?
Dağınıklığına geliyorum. Burası darmadağındı, toplamışsın.
Duramadım, topladım sabah.
Evet. Ama gösterecektik dağınıklığını.
Ayağın altında geziyor, ezmeyesin.
Dikkat et, geliyorlar.
Evet, fark ettim, kıpırdamadım o yüzden.
Bunlar toparlanacak.
Bilmem.
Birini alıyorum, öbürü geliyor.
<laughs> Dördü de küçük olunca değil mi? <laughs>
Ya bunları toparlayacağım şöyle köşeye.
Evet.
Şurada aşağıda biraz daha ahşap yapılacak yerler var. Oralara kendim yapayım diyorum. Hep ustaya para vermeyeyim. Biraz da kendim yapayım.
Evet. Ya dene.
Ondan sonra burası temizlenecek.
Deneme yanılmayla kötü de olsa ilkini öğrenirsin.
Kısacası bana bir aylık iş var yani.
Yok ya, bir aylık yok.
Yok mu diyor? Anca ya.
Doğrusu bahçede birleşince evet olur.
Bak şu tarafa devam ettirmeyi düşünüyorum. Gel hanım gel bak göstereyim. Tamam otur.
Bir de ben deneyim bari. Zehra ben böyle deneyim diyor.
Şimdi ustalar burada bıraktı.
Aa, basamak da yapıldı evet.
Evet. Ben de buradan devam ettireyim diyorum. Tam şöyle şuraya kadar yapayım.
Şu alttaki basamak kadar devam ettireceksin.
Evet. Evet. Ondan sonra şuraya gidelim, gel oğlum.
Kabinin önüne kadar değil mi?
Evet, evet.
Bir de orası.
Bir de burayı kapı bu seviyeye getireyim. Burada hani şezlong falan varsa.
Evet, güneş de alıyor burası.
Oraya yapayım diyorum. Olmaz mı?
Evet.
Ya anne.
Yani
Motor da burada.
evet, motoru kurduk.
Takıldı dün.
Biri gelmeye, aha geldi.
Dün birazcık aksaklıklar oldu sabahtan.
Gel buraya.
Onun için
Olur tabii ki borular. Abim ama yapıştıracağız mı kaynatacağız mı falan bir şeyler demişti.
biraz işleri var. Şöyle bir iki yerden kaçırıyor.
Aynen onlar sabitlenince.
Oraları
Gel abi.
tesisatçı gelip tamir edecek.
Biri babamda.
Evet.
Tesisatçı da bu arada Nigar Hanım senin abin oluyor herhalde.
Sende kaç tane var?
<laughs> Evet. <laughs> Motoru falan onlar kurdular hepsini.
Evet. Yani. Yusuf şunu al ya.
Getir onu da.
Ellerimi yalıyor.
<laughs>
Şimdi düşürür falan bir de yazık bir yer acır.
Hı.
Au!
Aha bırakmadı parmağını.
Çizdi.
Tutuyor, bırakmıyor böyle.
Bak o da kardeşini tutuyor kafasını.
Atlayalım mı?
Hadi atla. Güneşten gözlerimi açıp bakamıyorum. O yüzden böyle kala kalıyorum.
O zaman şu tarafa gidelim. Gölge tarafa gidelim.
Arkadaşlar evet videoları hani Adem Bey elinden geldiği kadar çekiyor arada ama yüklüyoruz da ustalar olduğu için ben onların yemeği, Adem Bey onlarla yardımdı, getir götürdü.
Aynen öyle.
Benim okulumdu şeydi.
Videoların yorumlarına bakamıyoruz, kusura bakmayın. İnşallah şimdi işimiz hafifledi. Bundan sonra yoğunlaşacağız. Değil mi?
Aynen.
Aynen.
Daha güzel videolar çekeceğiz inşallah.
Güzelliği göreceli.
Havuza atlama videoları.
Göreceli mi?
<laughs> Aynen.
Havuza atlama videoları.
Değil mi? Evet. <laughs> Havaları sınırda. Birkaç gündür o kadar soğuktu ki.
<laughs>
Ya keşke atlasam ha.
<laughs> Zehra hemen hazır da hemen atlasam.
Buradan bir taraftan da doluyor.
Hadi atalım Zehra'yı.
Hayır hayır.
Gel.
Hayır.
Durun kızım, ben bu ayakkabılarla içeri batar. Havuz batar, durun.
Baba senin girmene gerek yok.
Ses olmasın diye babanla biz akşam böyle boru taktık oğlum.
Tamam gel Zehra gel.
Çok şarıl şarıl ses geliyordu.
Elimle indireceğim, bırakmayacağım.
İneyim mi anne?
İnip bırakmayacağım.
İn. Hadi bakalım.
Hadi.
Ya hayır atlayacağım.
Hayır in sadece ayaklarınla.
Nereye kadar iniyorum bakalım.
Son basamağa kadar iniyor Zehra.
Şey.
Bir tane daha in.
Yok mu?
Havuzun zemini var bak daha.
Üşür çocuk Yusuf ya.
<laughs> Daha dibi var havuzun, oraya da basabilir.
O tarafa doğru bak. Sıcak mı?
<laughs> Sıcaktır.
Şimdi donarsın baba bak güzel.
Şimdi şort alaydı atlardı ama.
Yok ya, buz gibi buz.
Ben şişmiyorum.
Soğuk soğuk aynen.
Yani
Bu sürekli akan çaylar var ya, aynı çaylar gibi şu an. <laughs>
dim çayı gibi.
Ama şu borudan gelen sudan sıcak şu an yine de.
Evet. <laughs> Değil mi?
Yalnız su dalgalanınca daha güzel oldu. Sabah durgun değil, güzel görünmüyordu.
Şimdi
Şöyle yapsam
yeterli seviyeye ulaştım da motor açalım da
Rüzgar.
Hı hı.
filtre temizlesin şu anda.
Evet, aynen.
Anne. Anne şöyle yapıyorum ama atacağım kendimi biraz sonra dayanamayıp ha.
Şöyle biraz dalga geleyim, daha güzel oluyor.
<laughs> Bence ayakların düşmüştür anneciğim, yeter. Hadi çık.
Aa!
Temiz yani.
Bak dalgalanınca ne güzel oldu havuz.
Ben böyleyim.
Bu sanırım internette gördüğüm kadarıyla Adem Bey çan çiçeğiymiş.
Çan çiçeği mi, çanak çiçeği mi?
Çan.
Bak.
Çok güzel açtılar.
Geçen sene ektik, açmadılar. Demek ki kısmet bu seneymiş. Nigar Hanım bu arada benim şeyler nasıl bitmiş bakar mısın? Bunu buraya reyhan.
Ha evet, biz bunlara reyhan dikmiştik.
Pardon sen ekmiştin. Benim derken sahipleniyorum hemen, sen ektin. Çok ekince ben hemen dayanamıyorum, atlıyorum.
Neyse ben de bozuntuya vermeyeyim dedim.
Çok, çok bitince.
Evet, yapılan işi üstlenmekte zerre yok.
Yok. Çok bitince dayanamıyorum. Hemen atlıyorum.
Şundakiler ama çıkmamış gibi sanki. Evet, buradaki da döküntüler de daha var.
Orayı biraz az suluyorum. Çıkacak bak, çatlıyor, çıkacak.
Ha evet, toprak kabarmaya başlamış.
Evet. Bunlar ben bunları sormak için bekledim. Bunlar bir işe yarar mı, atayım mı? Saksı falan yapar mıyız?
Yarayabilir tabii ki. Aynen, saksı olur.
Şunları atacağım.
Bir şeyler olur. Ya temiz zaten.
Şunları, büyükleri
Onları atabilirsin. Onlar dökülür mü? Temizlenir mi?
bilmiyorum ya. Uğraşamayız. Onları atalım.
Temizleyemeyiz aynen. Onları atabilirsin.
Evet, şu tenekeleri alalım. Şöyle o betonun üstüne koyarız.
Evet, onları alalım. Evet.
İçine çiçekler ekeriz. Olmaz mı? Güzel olur.
Olur olur. Adem Bey, şimdi burayı temizledin.
Efendim Nigar. Hı hı.
Tahtaları da ben yardım edemeyeceğim. Tek başına üstlenmiş oldun.
Tamam, ben tahtalar ben dizerim ya. Sen ara sıra çek beni, bir de çay demle yeter.
Öyle mi?
Ha, bir de kek yaparsan o süper olur.
<laughs>
Epeydir kek yemiyorum biliyorsun yani.
Değil mi? Tabii tabii.
Evet.
Hiç yemiyorsun.
Abi ne zaman yedin?
En son bir hafta önce.
Kim yaptı?
Buse.
Ha doğru lan. Ama 2 hafta olamak üzere.
<laughs> Hayır, bir hafta oldu.
Bir hafta mı oldu?
Evet.
Tamam, haftada bir çok mu yani?
Anne.
Yani yo değil. Efendim?
Gelsene, köpeklere tepkisi ne olacak bunun?
Ha, kaçak geldi.
Kaçıyor.
Gel bakalım.
Kaçak geldi, kaçak.
Anaç yapısı yok ya, erkek kaçar.
Nerede kediler?
Aşağıdalar herhalde şurada.
Aa, sesler uzaklaştı, evet, sesleri yok.
Şuraya koyduydum. Ha, burada yatıyorlar bak, gel gel gel.
Sıcağı bulup yattılar mı? Allah!
Güneşi görünce yatmışlardı.
Bak kimler var burada bak.
Aşağı indir hiçbir yanlardan kalın.
Dur dur dur, tırnak atma, dur tamam.
Bizi görünce hemen gelecekler yine.
Kaçıyor.
Bak fırlıyor bak bak.
Kaçıyor ana.
Kaçıyor bak, evet. Ama küçük ya, korkar ondan.
Yavaş.
Eziyet ediyorsun Yusuf.
<laughs> Evet, zorla tutma anneciğim.
Kaçtı ya. <laughs> Tutamadım.
O kendi gelir abisi.
Geliyorlar yine.
Tüy yaptı her yerime.
Anne.
Ama şimdi o bunları görünce evi terk etmesin Nigar Hanım.
Aa, olur mu olur.
Gel oğlum gel.
Köpek var diye de kaçıyordu.
Şu yatışlara bak ya. O da gidiyor peşinden.
Değil mi?
Şimdi de belli olmuyor lan. Bak bak kediyi gördü nasıl kaçıyor. Yavru gidiyor ya. Yatışa bak şunun ya.
<laughs> Çimler de boylarını aşıyor. Geçmeye çalışıyorlar.
Kimleri de biçeceğiz daha Nigar Hanım. Çok.
Evet, aynen.
Niye yatıyorsun öyle?
Cevizleri gördün mü?
Ne istiyorsun? Evet evet, gördük.
Uğur böceği var.
Hı. Bak birbirlerini yalıyorlar. Ters.
<laughs>
Bilmiyorum.
Bu oynayacak, o
Şöyle yapınca.
Aa, o da oynuyor, görüyor musun?
yalayacak.
Bak hep oyuncu bunlar.
Şunun bakışına bak kucağımda.
Hep oyuncu bunlar.
O uyudu bak.
Oyuncu, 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 oyuncu.
Bak bak şu uyudu bak ne güzel uyudu.
Bu da uyuyor sıcağı bulunca.
O mazlum. Peynir.
En akıllı, en gözü açık bu. Zehra'nın. Peynir mi diyordun Zehra sen ona?
Oh yaptı.
Peynir evet adı.
Abi. Ne var? Ha?
Sen de geç. Heh.
Ha. Peynir uyandırdı. Ha.
Yürü yürü.
Uyudu yer. Ne var? Ha? Şşş. Hı, bana sürtünüyor bak.
Adem Bey, bunlara biberon almamız lazım.
Bugün açık yer var mı Nigar Hanım?
Çok uğraşıyoruz yedirirken. <laughs>
Bu, bana mı sordunuz dışarıdan kedi getirirken?
Ama sen bırakır mıydın böyle? Bırakır mıydın?
Bırakmazdım.
<laughs> Ben bakmam ama bırakmazdım da diyorsun.
Ben yok. Ben annelerini bulurdum sanırım.
İşte buraya çıkardık hem de sıcak güneş alsınlar dedik.
Bugün bilmiyorum, bugün açık yer olmaz da.
Annelerini bulursa.
Yarın
Şırınga bulabilir misin?
bilmiyorum. Mesela açık nöbetçi eczane bulursanız bulurum.
Zehra ne yapıyor?
Evet.
<laughs>
<laughs> Zehra havuz şeyine başladı bile.
O suya uzanabiliyor mu ya?
Ne?
Suya uzanabiliyor mu? O ses nasıl
He, uzanıyor.
Bu mop bezi ustaların mı?
He.
Orada kalmış.
Bir daha yaptı. Ha onlar üflüyor.
Yusuf kedilere basabilirsin, dikkat et.
Bunları gör.
Evet, hızlı hareket etme.
Ben de ağzı suya değdirip de üfleyebiliyor sanıyorum. Sopa almış eline.
Yok yok.
Dedim nasıl uzanıyor suya o kadar. Biraz dikkat et dedik orada.
Yusuf beni mi çek?
Adem çocuklaşıyor.
Oo, gayet iyi bir şeymiş bunu gel hanım ya. Şu tarafa doğru çek oğlum.
Dur dönelim aşağıya.
Hadi dönebilirsen babanın ağırlığıyla.
Yok ağır değilim o kadar ya.
Tekerlekle ağır hissettirmiyor.
Rahat mı Adem Bey?
Bak gayet güzel. Şöyle ayaklarımı da bir de dondurma olsaydı. Yusuf geri götür.
<laughs>
Aşağı gönderecektim ben.
Yok geri götür götür. Geri geri götür ya.
Yusuf çek, Yusuf
Geri geri ha.
Geri geri zor gidiyor.
götür, Yusuf çevir.
Ben bilmem usta. Ben seni iteklerdim mesela.
Evet, hızlıca çek. Kedi, kedi arkanızda.
Yok.
Gitme.
Onu da.
Gel buraya.
Bir tane daha geliyor.
<laughs> Yoldan toplaya toplaya gidiyorsun.
Evet ördekler topluyoruz arkadaşlar. Dolmuş ha.
Biri daha geliyor.
Hani?
Ağzında öbürü yatıyor orada daha.
Güneşi gören geliyor ışığı.
O diyorum ya, en şeyi o.
Işığı gören geliyor.
Sütün içerken de çok rahat ediyor.
Gel gel kuzum gel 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 gel. Gel.
Hı.
Evet, toplandılar arabaya. Bunların üçü de aynı ya tonları.
Şöyle.
Bir tek şu farklı aralarında.
Hı hı. Ama çok tatlılar ya.
Evet.
Bunları bırakmayalım biz Nigar Hanım.
Açık
Arada bir tane olur ya, bizim de siyahımız vardı ya, onun da o.
Evet. Nigar Hanım ben de seni süreyim böyle.
Yok. <laughs> İstemem, almayın.
Aha bunun üstüne düştü. <laughs> Yusuf tamam inebilir miyim artık?
Tamam.
Yeter. Geleceğim yere geldim şunları alayım olsun evleri.
Bakınıyorum şöyle bahçeye sessizce. Kuş sesleri duyuluyor.
Şuradan bir tutam maydanoz alacağım Nigar Hanım. Sen de yer misin? Aç karnına çok iyi oluyor.
Değil mi?
Hı hı. Alıyorum.
Ben kuşları çekmeye çalışıyordum.
Kuşlar mı?
Adem Bey, ben gideyim artık kahvaltı hazırlayayım diyorum.
Ne hazırlayacağım?
Bilmiyorum ne varsa, Allah ne verdiyse.
Nigar Hanım.
Bakacağım.
Bak bak. Şunlara bak maşallah. İçinde bitmiş dereotları.
Evet evet. Yukarıdan da anca bu kadar.
Şunlar da domates. Soğanlar canlanmış, bir sulayayım ben.
Evet.
Akşam bahçe su istiyor.
Şimdi o soğun rüzgarın şeyi kuruttu.
Hı?
Şimdi güneşi görünce illaki istiyor. Ben gidiyorum.
Tamam. Nigar Hanım neler hazırladın? Bakalım tadına bakalım. Kahvaltımızı burada yapalım dedik.
Evet.
Sen de buraya hazırladın. Teşekkür ederiz.
Evet, sen burada yemek istiyorum artık dedin ya.
Hı hı.
<laughs>
Ben çayları dökeyim şöyle.
Nelerimiz var? Simit poğaça sen almışsın sağ olasın.
Hı, afiyet olsun.
Yumurta haşladım. Peynir, zeytin.
Salam, kaşar.
Şöyle geleyim.
Reçel.
Zehra sabredemedi çünkü acıktı çocuk.
Çok mu karanlık oluyor böyle?
Başladı.
Havuzu görünüyorsun ya. Öyle.
Şuradan şu taraftan bence açık şey oluyor.
Bakayım. Çayları doldurdum.
Evet. Buradan da şimdilik yer değiştirdi.
Çaylarımızı doldurduk. Yumurtamızın tuzunu atalım.
Evet.
Ondan sonra afiyetle yemeye başlayalım.
Resmimizi de alayım.
Tamam.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Gel sen de istersen.
Geliyorum. De şey tam Yusuf seni alamayacağım mecburen.
Nasıl yok ya? Babam da Zehra.
Zehra ile biz yeteriz değil mi kızım?
<laughs> Değil mi?
O sabah şekerim benim. Zehracığım sen devam et yemeğe. Gel Nigar Hanım.
Zeytinli mi aldın?
Kıymalı sanırım.
Kıymalı.
Kıymalıya benziyor. Bak ben ne gördüm? Kıymalı değil mi?
Aynen kıymalı.
Evet, ben zeytinli gibi gördüm buradan da.
Kıymalı yapmışlar.
Değişikmiş.
Vay be.
Bende de salam ve salamla kaşar var.
Güzel olmuş ha Nigar Hanım. Hı hı.
Ben de öyle.
Herkes kendine göre seçmiş anlaşılan.
Aynen.
Ben de geldim. Geldim deyince <laughs> kameraya çıkıyorum anlaşılmasın.
Acıktın mı?
Yani açıklayayım mı?
Manzara nasıl?
Güzel.
Epeydir böyle bir şey hayal ediyorduk.
Çok şükür. Öyle. Oğlum şeker alabilir miyim?
Etraf yeşil, havuz mavi, Zehra sarı.
Evet. Ya sanırsın ki tatillik yerdesin şu an. Bu güneşle.
Burada
Nasibine bugün de güneş doğdu iyice.
bizim tatillik yerimiz Nigar Hanım.
Değil mi? Aynen, çok şükür.
Aynen öyle.
Hı.
Bugün sessiz de.
Hı. Aman nazar değmesin dur.
Bir tek deniz eksik. Bir de aşağı bahçeye deniz mi geçti?
Değil mi? Bizim şişeler ses çıkardı.
Bir ses geldi sanki. Ha.
<laughs> Bak ağzımdaymış hemen aldı sessizlik deyince.
Tam diyecektim nazar değdi. Bir dahaki sefer de aşağıdaki elmaların dibinde yapalım kahvaltıyı.
<laughs> Aynen, iyi olur.
Zaten orada bir bulgur pilav pişireceksin yazın.
Hı. Nasip olursa aynen.
Yufkanın üstüne. O zaman o zaman dört gözle bekliyoruz Nigar Hanım.
İnşallah. Zehra hemen girmek istiyor. Ayaklarını sokuyor.
Hı.
Ama 2-3 gün bekleyecek.
Niye?
Niye?
Bu kadar çok soğuksa ancak 2-3 günde ısınır.
Ya.
Akşamüstü bakarız ya.
Isınmaz ki.
Isınmazsa girmeyiz.
Ben akşamüstü girmem. Yani akşam
Niye?
Akşam üzeri soğuk oluyor.
şey yani. Hı hı.
Değil mi?
Zehra gene alerji olmuş.
Soğuk olsa da olmasa da şey.
Güneşi görmesi yetiyor. Tozu görmesi yetiyor. Koku, çiçek kokuları.
Polen alerjisi var Zehra.
Hı hı. Yumurta yiyeceksin değil mi Zehra?
Ben yumurta.
Zehra bizim torunlar nerede?
Yatıyorlar.
Nerede?
Miyavlamıyorlar, uyuyorlar.
Uyuyorlardı aşağıda.
Sıcağı görünce mayışıyorlar, evet.
Güneşi görünce mayışmışlardı. Sütü de içtiler.
Hı hı.
Karınları doyunca tabii ki ne yapacaklar? Uyumazsalar büyüyemezler onlar.
Evet. Tabii birbirleriyle uğraşa uğraşa, büzüşe büzüşe.
Poğaçalı mı?
Ay teşekkür ederim. Kıymalı mı?
Kardeş kardeş.
Hı hı.
Bakayım ucundan.
Kıyma da güzel yaptı. Güzelmiş.
İki tanesi kıymalı.
Hani börek gibi.
Poğaçada ilk defa yiyorum kıyma.
Ben de.
Ben de aynı.
Yani aynen börek gibi biraz.
Hayret Zehra reçel yemiyor.
Ama ben size verebilirim.
Hı.
Niye?
Sanki ununa ya çok yumurta koymuşlar ya da mısır unu gibi aynı.
Sarı değil mi? Hı. Ama ağızda dağılıyor zaten.
Güzel ama Zehracığım değil mi?
Simit ister misin?
Onu alabilirim.
Simiti ben beğendim.
Beğendin mi?
Beğendin mi?
Zaten simit seviyoruz ya. Ama bazıları tam şeyinde olmuyor. Ya yanıyor.
Ya da çok sert oluyor.
Hı hı.
Burayı yapanların ellerine sağlık.
Evet.
Havuz çok güzel oldu. Kamelya güzel oldu.
Senin de kesene bereket.
Çocukluk arkadaşım İsmail ve arkadaşları Ankara'da bunlar böyle tamirat, tadilat işleri yapıyorlar sürekli.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Restorasyon işleri.
Hı hı.
Biz ara ara gösteriyoruz. Eğer ki hoşunuza giden olursa, yaptırmak isterseniz bizim yorumlara yazabilirsiniz.
Hı hı.
Biz kendilerine ulaştırırız size arkadaşlar.
Nasılsın Zehra?
İyi. Ama sürekli dalıyorum.
Uykun mu geldi?
Yok hayır. <laughs> Bilmem.
Bıraksaydık biraz önce Hüseyin'le beraber Mustafa üçü gireceklerdi havuza.
Zehra peçetelerine hakim olamıyor. Gireceklerdi Zehra. Hüseyin'i zor tuttuk, evet. Yusuf, hiç sesin çıkmıyor. Çok acıkmışsın anlaşılan.
Evet acıktım. Yemeğe odaklandım.
Kedilerle ilgilenirken acıktın herhalde.
Hı hı. Sabah miyavlamaya başladılar zaten odamda.
Değil mi?
Sabah ben uyandım. Bu Yusuf uyuyordu.
Ben sabah...
İçeri bir girdim. Beni görünce çıktılar şeyden, kapıdan.
Ha, sen uyandırdın aslında.
Ondan sonra ben dışarı çıkınca geri girdiler şeye, kutunun içine.
Hmm. Ben sabah 5'te başlarlar herhalde diyordum.
Altıda biri miyavladı.
O birisi birbirinin üzerine gelince de oluyor.
Uyandım.
Abimle babam dışarı çıkmışlar.
Hı.
Bir tane benim kedim de beni uyandırdı. <laughs>
Hı.
Bence yeter değil mi bu kadar?
Bence de arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Olur.
Ben şöyle
Kanalımıza abone olmayı
Bize
göstereyim size.
unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Kendinize de iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.